Hepinize merhaba arkadaşlar, ben favori olacak YouTuber'ınız Anıl. Bugün Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bir trial chamber yapalım diyorum ben. Bakalım, güzel sabah zaten. Her şeyimi hallettim. Bir de netherite kılıç yaptım kendime. Güzelinden. İşte servet basılı gibi gibi, onun dışında değişik hiçbir şey yok. Ha, bir de chestplate yaptım, bilginiz olsun. Chestplate'i de netherite'a çevirdim. Nether bölümlerini fazla koymuyorum. Hani madenleri vesaire de fazla koymuyorum. Zaten biliyorsunuz siz sıkılmayın diye. Çünkü oturuyorum bazen, hani şunun yapımı 4,5-5 saat falan sürdü. Sırf Trial Chamber'ı buldum diye durdum. Yoksa daha derine inecektim ben elmas bulmak için. Gibi gibi. Bir gidelim bakalım ne olacak. Baksanıza ne kadar aşağı iniyor. <clears throat> Bu arada evin arkasında mineshaft falan da var. Köyün hemen arkasında, evin arkasında değil. Yani onlara da bir şey yaptım. Ben buraya ne lan bu deyip bir açtım. Bir girdim. Öyle sandım. Zaten çok belli ediyor kendini dışarıdan. Merhabalar arkadaşlar. O ne lan? Reis bir dur, yeni geldik. Ne oldu sana? Oha, bu ne? Gel lan buraya. Bu ne, bu ne, bu ne? Böyle bir şey mi varmış? Güzel kestik. O ne? Esinti çubuğu. Kır bunu, kır. Kırılmıyor. Lan bunlar ne? Güzel. Ya yukarıdan vuruyorsun. Sen aşırı tilt oldum ya. Kanki ben gidiyorum. Size kolay gelsin ama. Bunun içi niye boş lan?
İzleyiciler şu an çıldırmayın arkadaşlar. Lütfen. Hani ölüyorum, ölüyorum. Bir can yenileyelim. Sağda lav var. Uf. Burada bir şey yok galiba. Çıkacağım mı buraya? Heh. Üst kata bir çıktık. Bu sandıklar niye boş? Sandıklar niye boş onu anlamadım ben. Güzel. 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 İyi loot çıkıyor ha. İyi loot çıkıyor da sandıklar boş. O bir tık ayar etti. Ben buradan mı geldim? Galiba. Garip. Şöyle bir kat üste çıkalım. Ay bunun sesi ne güzelmiş. Tıp pıt tıp pıt tıp pıt. Bir açalım, gireriz oraya. Biz anahtar düşüremedik ya. Burada ne var ki? Garip. Bura böyle 3 katlı mı acaba? Yo. Bu kadar küçük olduğunu hatırlamıyorum ben. Sanki daha büyüktü. Burası varmış. Aç bunları aç. Bir tane ender incisi için uğraştık o kadar ya. Taş kazma. Ender incisi.
Güzel. Güzel. Burada eskiden hani bu Trial Chamber'ı mantığı şey. Eskiden burada madenciler yaşıyordu falan filan. İşte eski madencilerin şeyine geliyoruz. Evine geliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Ama bu sandık niye boş mesela? Yani bu ne işe yarıyor? Garip bir ambiyansı var ya. Açmışım ben bunu. Bunu açtım mı? Açmışım, açmışım. Karşıya gidelim bakalım. Burası aynı yere mi çıkıyor? Aynen. Açız. Ya reis. Nerede? Aa, geri sektiriyor bunu. İlla kılıçla mı keseceğim ben? Bak bu garipmiş işte. Ah. Üstüne torç koysam dolmayı keserler mi acaba? Bu şeyi sıkıştırmayın lan. Güzel. Bu ne verdi bu? İki tane sınama anahtarı verdi. Güzelmiş.
Ya bu suyu nereden açtım ben ya? Kemiği at, bal şişesi at, güç 1, kırılmazlık 1. Bunu atabiliriz o zaman. Bakayım. Çift tuğlayı da atabiliriz şu anlık. Güzel. Şurayı aç. Yayı at. Bal şişesini at. Bu ne? Onarım çok iyi. Ne oldu reis? Yok ki anahtarım yok olsa. Güzel. Şimdi yaratıklar daha çok güçlendi arkadaşlar. Anahtarı ona göre verecek. Bilginiz olsun. Güzel. Şu an daha dayanıklılar. Su için kötü dedik de su çok işimize yaradı. Hey, o ne lan? Ya et mi verdin gerçekten? Neyse yeriz. Allah razı olsun. Ya o zombi sesi nereden geliyor ya? Ha buradan geliyormuş. Okey. Kapa burayı. Bura önemli değil o kadar. Sınama kehaneti var da bizde. İşe yaramıyor ki. Nereye gittin lan? Ya reis beni uğraştırıyorsun bak. Sinirim bozuluyor benim. Envanterim çok dolu. Ya bak şuna bak ya.
Ölmeyeyim. Güzel. Allah'ım yarabbim. Güzel. Bir tane daha çıktı. Allah. Buraya gel. Buraya. Abi bunu geri yönlendirme de yok. Öyle bir mekanik de eklemişler. Uğraşıp duruyoruz bu lavukla ya. Tam vurulmuyor. Vur artık. Güzel. Ey Allah'ım ya. Aa, aa, aa. Güzel. Ya bak yapma şunu, yapma. Yapma şunu. Gıcık kaptım ya. Bu nasıl bir... Neyse yine kesiliyor, anladın mı? Hasarı masarı fazla değil. Ama sağlam bir yukarı fırlatsa mesela sıkıntı yaşayacağız. Ne düştü? Güzel. Ben diyorum niye hareket edemiyorum? Ya et verme bana. Oyuna bak, et veriyor. Burası bu kadar mı ya? Ben daha devamı vardır yani sanırsam. Bu kadar olması imkansız diye düşünüyorum ben. Anahtarımız da yok ki üstümüzde. Taş kazmaları at. Çok garip bir mekan ya. Neyse geri dönelim be. Bak burada çömlek unutmuş. Şunu at içine. Şunu at içine. Gerçi bu lazım olabilir. Kalsın. Şunu aç içine. At içine. Heh. Geri kalan lazım olmayan bir şey var mı? Şu an yok gibi. Hepsi lazım. Gezinelim mi? Korktum oğlum, o nasıl bir açılış?
Bu geldiğimiz yer mi? Öyle duruyor. Ben buraya gelmedim işte. Oo, oo. Durun. Bir saniye, bir saniye, bir durun lütfen. Hey, bebek geldi, bebek gelmesin, bebek gelmesin ama bebek gelmesin ya, bebek gelmesin ya. Of. Geldi yine bebek zombi, lanet olsun ya. <clears throat> Neyse bir gidelim tekrar. Arada saat biraz geç arkadaşlar. Size video yetiştirmek için geç saatte çekiyorum. Fazla bağıramıyorum. Hani sesim kısık geliyorsa kusura bakmayın. İdare edin bu videoluk. Yapacak bir şey yok gibi. Şimdi bir gidelim tekrardan. Uğursuz şişe var Allah'tan yanımızda. Şunu şöyle yaparız. Ya bunu at ya. Bir işe yaramıyor, onu fırlat gitsin. Kemik kalsın, kemiği severim ben. Yeterince zümrütümüz var. Ne, ama niye biraz daha almışsın? Şöyle yapalım da alan açılsın. Bunu da atabiliriz. Bunları birleştiremiyorum. Evet. Şöyle yapalım. Güzel demircilik şablonu iyi oldu. O biraz mutlu etti. Ya ben bebek zombi hiç beklemiyordum açıkça söyleyeyim size. Ne haber lan lavuk, sıkıştın mı sen buraya? İyi olmuş sana. Ne oluyor oğlum? Bak yine başladık bir şeylere fırlatmaya ya. Güzel güzel. Hop çok iyi. Dur senden alalım.
Uzun menzilli hasar çöp amına at. Aa, bunları al, bunları al. Bunları al işte. Bunlar güzel şeyler. Lazım değildi, o yüzden bıraktım. Daha iyisi var bizde. Şimdi şöyle yapsam. Ben orayı bulamayacağım tekrar büyük ihtimalle. Allah kahretsin. Lan ne oluyor oğlum? Ha? Burada sanki bir şey yoktu. <clears throat> Sonra aşağı inmiştik falan filan, öyle hatırlıyorum ben. Yani yanlış hatırlıyorsam kusura bakmayın lütfen. Orada tüy düşüşü olmasa biraz fazla hasar yiyeceğiz. Bizi tüy düşüşü koruyor biraz. Yani kırılmazlık falan da var. O olmasa sıkıntı yaşarız. Şimdi ben buradan bir yerden yukarı çıkmıştım. Neresiydi orası? Bulabilirsem tabii. Garip. Buranın da mı üstüydü neydi ya? Buradan geçmiştim ben, evet. Şuraya gidecektik. Bir hafızamı sorguluyorum şu an. Oha, 1,5 saat mi? Buralardan da geçtik sanki. Tamam, doğru. O ne?
Ya bana vurmak için yaptıklarına bakar mısın şunu? Lan nereden yiyorum ben bu hasarı? Hii. Ya gelme gelme, sen gelmesen olur mu? Sen gelmesen olur mu? Lütfen, ben seni hiç sevmiyorum. Abi hem bebek hem güçlü ya, hareketlere bak. Ne oldu? Ne oldu lan şimdi? Reis ne oluyor? Arkamdan vuruyorlar lan lan. Olmuyor. Ay ne oldu? Yani neyse, şu anlık iyi gibi çıkan şeyler. Burada bir sonlandıralım videoyu. Zaten dakikada yeterince doldu. Ölmekten sinir oldum gerçekten. Yani. Yani o çekici yapmayı ne kadar istiyorum onu düşünüyorum da. Gerek yok sanki be. Yeterince uğraştık. Bu arada buraları düzleyeceğim. Buraları toprağa çevireceğim falan. Ama şu an iyi gibiyiz. Bebek zombilerden nefret ediyorum. Bilginiz olsun. Güzel, yavaşlığımızı da aldık. İyi, 3 tane iksirimiz var ama. Demir golemlerimiz ne kadar çoğalmış ya. Bizim hayvancıkları bir çiftleştirelim biz. Bir meyveler burada gerçi. Meyve sebze falan.
Tamam, elimde var bundan, sıkıntı yok. Buna da gerek yok. Elma ile çiftleşen yok. Bal kabağıyla yok. Orman meyvelerini ekeceğiz. Parlayan meyveleri ekeceğiz. Havuç alalım. Patatesle çiftleşen yok. Saman balyası alalım biraz. Bir 10 tane yeter herhalde. Şöyle yapayım da. Tamam. Havuçtan da bir 10 tane yeter herhalde. Yeter. Biftek. Kurtları çok çiftleştirmem ya. Kalabilir biftek. Saman balyası aldık. Samanım nerede benim? Samanı biraz fazla alalım işte. Tamam, şu anlık iyi gibi. Bir gidelim bakalım. Zırhım biraz sıkıntıya girdi ya. Bunu bir halletmek lazım. Sizi çiftleştirmeyeceğim çiçolar. Kalın siz öyle. Bir şöyle yapalım. Gel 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 gel. Şunu da halledelim. Şunu da yaptık. Çocuklar gelin. Lan dur, binme, in amına. Şundan da indik. Atlar için ya gerek yok. Eşekleri geç. Kedileri geç. Köpekleri bir çiftleştirelim. Amcaoğlu sen kalk ayağa. Tamam mı? Sen şununla çiftleş. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Koyun eti mi lazım size? Yo. Ne çıktı? Bak. Bak ya. Abi kedilerin falan sesi çok çıkıyor. İyi ki taşımışım evin oradan. Reis. Bak gel. Gel yanıma gel. Otur burada, sinir etme beni. Aferin. Tamam, bitti. Hop, bir şöyle yapalım. Gidelim evimize, videoyu bitirelim.
Baltalar elimizde, uzun ip, uzun ip yok. Elimizde biz gideriz eve hey eve. Oh yeah. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kameranın hemen altında Instagram hesabım bulunuyor. Instagram'dan beni takip etmeyi de unutmayın. Orada da çok güzel videolar paylaşacağım. Bilginiz olsun. Başka da söylemek istediğim bir şey yok. Dediklerimi yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın. Bay bay.